Şimdi alttaki somunumuzu iyice temizliyoruz. Balata spreyi kullanabilirsiniz. Altındaki pulu bunun yenisini takıyoruz. Bunun her seferinde değişmesi gerekiyor. Daha sonrasında yerine tutturalım. Şuradaymış. Bir miktar geri çevirip diş yerine oturduktan sonra ileri olarak çeviriyoruz. Diş kaptırmamaya özen gösterin. Şimdi burası karter somun olduğu için bunu inanılmaz sıkmaya gerek yok. Servis manuelinde 40 Nm diyor. Elimizde Newton metre ölçmek için bir tork metremiz olmadığından dolayı elimizde bunu tatlı sıkı hayvan gibi olmayacak şekilde sıkıyoruz. Böyle kontrol ettim. Şu an çok iyi. İnanılmaz bir şekilde sıkmıyoruz.
Şimdi yağ filtresi kısmına gelelim. Yağ filtresini açtığımızda kutunun içerisinden çıkan yağ filtresinde şu şekilde bir açıklama var üzerinde. İngilizce kısmına gelelim. Apply oil lightly to the gasket before installation. Takmadan önce az miktarda contaya yağ sürün diyor. Tighten torque diyor, 15 ila 20 Nm arasında torklayın diyor. Bunun servis manuelinde 17 Nm diyor. Bizim tork metremiz olmadığı için bunu <laughs> eski usulde yapacağız. Bunu anlatırım ne kadar sıkacağımızı. Bunları takım işlemini yaptıktan sonra run engine for 3 minutes and check for oil leakage. Motoru 3 dakika boyunca çalıştır diyor. Daha sonrasında da yağ kaçağı olup olmadığını kontrol et diyor. Şimdi normalde Hiflo filtrelerde falan bu gasket yani conta kuru gelebiliyor. O yüzden bunu motor yağıyla yağlamamız gerekiyor. Bu kuru gelmemiş ama üzerinde yine de yağlayın diyor ki ben de zaten şunu bir açalım. Elimizle kontrol edelim. Yağlı. Fazlasını elimle alıyorum. Daha sonrasında şöyle motor yani kapağı almayı tercih ediyorum ben. Şöyle kapağı aldık bir miktar yağ. Bunu parmağımla filtrenin her tarafına gelecek şekilde yağlıyorum. Çok fazla abartmaya gerek yok. Fazlasını sıyırdım gördüğünüz gibi. Yani bu şekilde tamamlayalım. Şimdi de contayı yağladıktan sonra filtrenin içerisine bir miktar yağ koymamız gerekli ki motorda yağlama gecikmesi olmasın. Yani ilk marşa bastığımızda motor ilk önce filtrenin içini doldurup daha sonrasından motor kısmına gidene kadar olan gecikmeyi azaltmak için en azından buna belli bir miktar yağ koyuyoruz. Benim tavsiyem bunun koyma miktarı bu şekilde eğip koyun. Şimdi ilk önce bunun içerisinde bu metal bir filtre fakat içerisinde kağıt var. Böyle çevirerek filtrenin emmesini bekleyin. Görüyorsunuz yağ içinde dönüyor. Gördüğünüz gibi yağ azaldı içerisinde çünkü filtre emmeye başladı. Bu şekilde devam ediyoruz. Bir miktar daha koyduk. Gördüğünüz gibi şu an neredeyse tamamen eğdim fakat akmıyor. Bu biraz daha yağ koyabileceğiz demek oluyor.
Şimdi yatırdığımızı farz edelim. Şimdi ben bunu eğiyorum çünkü takarken, şimdi bunu komple doldursam takarken çevirdiğimde lakır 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 yağ akacak. O yüzden ağzına kadar doldurmuyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi o kadar yağ koymuştum. Yine hepsini çekti. Burada biraz sabırlı olun. Bazı arkadaşlar böyle içine direkt koyup koyduğu gibi tak diye şey yapıyor. Kapatıyor. Gördüğünüz gibi bakın bunu bayağıdır koyuyorum. Sürekli çekmeye devam ediyor. Böyle çevirirsek daha iyi olur. Ne kadar fazla koyabilirsek o kadar iyi. Kamera odaklamadı. Son kez koyacağım. Artık çekmemeye başladım. Şu an maksimuma getirdim. Yan tutuyorum. Şu an artık iyice ucunda duruyor. Gözüküyor kamerada. Tamamdır. Bu kadar yeterli. Şimdi bunu da diş kaptırmadan kesinlikle kontrol ediyoruz. Contası yağlı hala. Yan tuttuğumda yağ tam ucuna kadar geliyor. Şurada eski kalandan bir parça yağ kalmış. Onu alalım. Tamam. Şimdi burada çok azıcık geri çevirebilirsiniz diş kaptırmamak için. Ben geri çevirmeden. Şimdi bunu torklama kısmına geleceğim. Tork anahtarım gördüğünüz gibi eldivenim. 15-20 Nm arası dediğinden elimizle de bunu sıkabiliriz. Yani elimizle sıkabildiğiniz kadar sıkın. Özellikle bir eldiven yardımıyla gördüğünüz gibi hala dönüyor. Bunu normalde buraya geçen birebir bu filtre için yapılmış anahtarları da var. Üniversal olarak bunu zincirli ya da kayışlı olarak da yandan geçirip sıkıp sökebileceğiniz anahtarları da var. 35-40 derece civarında bir şey. Ondan da alabilirsiniz. Ben eğer sökemeseydim, fazla sıkılmış olsaydı bir arkadaşım da bir akrabam da vardı. Ondan alacaktım. Gördüğünüz gibi tornavida yardımıyla da söktük. Şimdi hala dönmeye devam ediyor. Az az çevirebiliyorum. Bir de sağ elimle deneyeyim.
Şu an tamam. Bunu büyük ihtimalle bayağı bir sıkıyorlar. O yüzden bir pense yardımıyla söküyorum her seferinde. Yine elimle sökemedim. Tapamızı alalım. Bu tapayı da temizleyelim eski yağ kalıntılarını atmak için. Şimdi bir tane huni yardımıyla, bu böyle sıkıntı oluyor <laughs> gördüğünüz gibi olmayacak. Bunu nasıl yapabiliriz? Motoru padoktan indirdik. Yani bu vesileyle sol tarafa doğru yatmış oldu. Sola yatınca şimdi huniyi koyabiliyorum. Şimdi bu yağ filtresine koyduğumuz yağdan devam ediyorum. Yağ düzgün ölçebilmek için. Şimdi son kutu yağı koyuyoruz. Yağ filtresini de değiştirdiğimiz için 2.7 litre koymamız gerekiyor. Eğer ki yağ filtresini değiştirmeden sadece yağ değişimi yaparsak o zaman da 2.4 litre koyulması gerekiyor. Şimdi bunun içerisinde 300 ml kalacak. Şu şekilde ayarlayalım. 2 tane 1 litre boşalttık. 2 litre yaptı. Şu an bundan 700 mililitre koyacağım. Yani 300 mililitre kalacak şekilde ayarlamaya çalışacağım.
Tam düz tuttuğum zaman iki çizginin arasında duruyor. Çok iyi. Şimdi bir de son olarak motoru özellikle 3 dakika diyor ama bir sonraki günde yağ filtresinin ve alttaki karter tapasının yağ kaçırıp kaçırmadığını kontrol ederseniz çok iyi olur. Herhangi bir kaçak varsa müdahale edebilirsiniz, başınıza büyük bir bela açmadan. Bu videoda bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.